Bugün Mersin'deyiz. Mersin'in nüfusu iki milyona yakın. iki bin on bir yılındaki Suriye'deki iç savaştan sonra bu şehirde büyük bir göç aldı. Şu anda kayıtlı sığınmacılara göre iki yüz kırk bin sığınmacı bulunmakta bu şehirde. Fakat kayıtsız sığınmacılarla birlikte bu sayı beş yüz bini aşmakta. Biz de Mersin'e gelelim, olayları yerlerinde görelim istedik. Bakalım Mersin halkı bu konu hakkında ne düşünüyor?
Suriye'deki bu savaş başladığında yoğun bir göç gelmeye başladı. Bütün evlerimizi bunlar kiralamaya başladılar, boş yerlerimi. Hatta yıkık virane olan yerleri bile yani tamirat yapıp oturmaya başladılar. Hemen hemen mahallenin her tarafında, her sokağında mutlaka bir Suriyeli aile vardır. Zaten Silifke Caddesi'nde yarı yarıya esnaf var. Yani bir tane Türk varsa bir tane Suriyeli esnaf var. Sokakların her köşesinde Suriyeli seyyar var. Bunların hepsi burada alış, yani satış yapıyorlar, alışveriş yapıyorlar. Bizim eskiden ilk geldiklerinde bizim esnaflardan mal alırlardı. Şimdi kendi esnaflarından alıyorlar. Sadece orada bulamadıklarını bizim esnaftan alıyorlar.
Mersin'de artık sığınmacı nüfusunun yüzde otuzu geçtiği mahallelere Suriyeli sığınmacılar alınmıyor, başka bir mahalleye yönlendiriliyor. Bu da şehrin her mahallesine kolayca yayılmalarını sağlıyor. Doğum oranlarına baktığımızdaysa artık buradaki hastanelerde yüzde otuz Türk nüfusunda bebekler doğarken yüzde yetmişinde doğan bebeklerin çoğu sığınmacı.
Suriyelilerde çocuk çok. Yani bir aileye gidiyorsunuz, üç dört tane, üç beş tane çocuk var.
Kendi aralarında milliyetçilik yaptığı bilinen Suriyeli sığınmacıların artık kendi eczaneleri, hatta kendi ibadethanelerinin bile olduğunu biliyoruz.
Sevgili Mersinliler, Anamurlular, Erdemliler, Toroslular, Silifkeliler, bütün Türkiye gibi Mersin'de büyük sorunlarla mücadele ediyor. Sevgili Mersinliler, biliyorum ekonomik krizin baskısını her geçen gün omuzlarınızda daha fazla hissediyorsunuz. Alışverişe gittiğiniz zaman torbayı doldurmak her geçen gün daha zorlaşıyor. Enflasyon elinizde kalan son varlıkları da silip süpürüyor. Ama ekonomik kriz aşılmayacak bir şey değil. Bu krizi muhakkak aşacağız. Doğru yöntemleri kullanacağız ve verim ekonomisine, üretim ekonomisine geçeceğiz ve düzelteceğiz. Ama bir şey var ki Bozulursa onu düzeltmek mümkün olmuyor. Nedir biliyor musunuz? Mersin'in ve Türkiye'nin karşı karşıya olduğu çok önemli bir tehdit. Nüfus dengeleri değişirse bir daha bozulmuyor. Ve Mersin bugün örtülü bir istila altında. Suriyeli istilası altında. Her gün bu istilanın kenti nasıl tahrip ettiğini siz yaşayarak görüyorsunuz. Biz Zafer Partisi olarak size ilk günden itibaren doğruları söyledik. Diğer partiler yalan söylerken, susarken, konuyu hiç gündeme taşımazken biz bu konunun Türkiye'nin ve Mersin'in en önemli konusu olduğunu gördük ve öyle gönüllü giderler falan demedik. Gerekirse zorla hepsi vatanlarına dönecek dedik. Şimdi iki bin yirmi üç seçimi yaklaşıyor. Türkiye'de yaklaşıyor ve Mersin'de yaklaşıyor. Tekrar sokaklarında güvenle yürümek istediğiniz bir Mersin istiyor musunuz? Çocuklarınızı rahatlıkla okula yolladığınız, yolda giderken başına bir şeyin gelmeyeceği bir Mersin istiyor musunuz? İşinizi Suriyelilere kaybetmek istemiyor musunuz? İşte o zaman yapacağınız tek şey var. Bunun için oyunuzu Zafer Partisi'ne verin. Size yalan söylemeyen ve Türkiye'nin en ağır sorununu çözme konusunda Anadolu Kalesi projesiyle bir sene içinde bütün sığınmacı ve kaçakları vatanlarına yollayacak olan Zafer Partisi'ne desteğinizi istiyorum. Sevgili Mersinliler, bunu yapmak sizin elinizde. Kentinizi geri alın. Bunun için oyunuzu Zafer'e verin. Zafer Büyük Türk milletinin olacak. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.